Selamlar sevgili YouTube. Bugün sizlerle Christine adlı oyunumuza demo adlı incelememize başlıyoruz. Oyunumuza değil, demo adlı incelememize başlıyoruz. Bir yandan da oyunumuza başlıyoruz. O zaman hiç bekletmeden geçiyorum oyuna. Müziğe dayalı bir oyun gibi gözüküyordu. Ben dedim ki neden oynamıyorum? I love Paris. This is, that's my city. Ee, bir dakika, oyunun sesini şuradan kısacağım o zaman. Şu an nasıl? Şu an iyi olması lazım. YouTube girişim algılanmamış. O yüzden tekrar söylüyorum. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Christine adlı oyunumuzun demo incelemesini yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Umarım keyif alırsınız. Where are? Oyun sadece böyle değil, değil mi? Şu. Şu. Abi neyim ben böyle? Renk katıyoruz. Şurası. Burası da bura. Let's go. Ne? Ne? <laughs> Evet sevgili YouTube. Demo incelememiz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. <laughs> Beğendiğinizi beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki demo incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay efendim.